Peki seyircilerimiz de soruyor. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde 2017 yılıydı yanılmıyorsak Rüstem karakterini canlandırmıştınız. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi çok izlenirken birden ekranlara veda etmek durumunda kaldı. Bunu duyduğunuzda ne hissettiniz?
İlk sizden duyuyorum.
Şu an bizden mi duyuyorsunuz?
Evet, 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 sizden duyuyorum.
Öyle mi?
Çok izlenen bir yapım, çok da kazandıran bir yapım, çok değerli
Biliyorum kaç sene oynadı.
Tabii.
oyuncular var orada.
Evet, evet ama şimdi ilk defa sizden yani oyun dizi devam ederken mi?
Dizi 8. sezonu yayınlanacaktı.
Müthiş bir şey, rekor.
Evet.
Hatta tanıtımlarda döndü ancak salı günü dizi yerine bir film ekrana geldi. Bir anlaşmazlık, bir sıkıntı yaşandı. Acaba sıkıntı çözülecek mi, çözülmeyecek mi diye herkes beklerken Oktay Kaynarca'dan bir açıklama geldi.
Evet.
Dizinin bittiğini açıkladı Oktay Kaynarca.
Allah Allah, hiç.
O set nasıldı? O set ortamı nasıldı? Çok kısa kaldınız ama.
Güzeldi, çok.
Hı hı.
5-6 bölüm galiba kaldım. Çok güzeldi. Çok sevdiğim arkadaşlarım vardı, öğrencilerim vardı.
Kimler vardı öğrencilerinizden?
Tabii en benim kardeşim kadar sevdiğim Tarık Ünlüoğlu vardı.
Ha, tabii.
Ve diğer arkadaşlar, hepsini çok severim.
Hı hı.
Güzel günler geçirdik ama niye siz de sır olarak saklıyor musunuz? Niye kalktı dizi?
Bir anlaşmazlık yaşandı. Kanalla yapım şirketi arasında. Daha sonra yollarını ayırdılar. Şu an Oktay Kaynarca'nın TRT'deki Masumlar Apartmanı'na gireceği, kadrosuna gireceği yolunda bir iddia var. O da netleşecek yakında herhalde.
Ona da hayırlı olsun
Evet.
Evet.
Oktay'a da.
Usta isimlerin kıymeti biliniyor mu diye soralım size.
Bizde sanatçıların kıymeti bilinmiyor. Bilinmez. Çünkü sanatın kıymetini bilmek için belirli bir bilgi zenginliğine sahip olmak lazım.
Hı.
Sanatsız bir millet, Büyük Atatürk'ün söylediği gibi, tam hatırlamıyorum şimdi, şey olan bir
Hı hı. Biz bu soruyu, evet dinliyoruz sizi.
<laughs> Atatürk'ümüzün dediği gibi damarı çok güzel bir onun bir özdeyişi vardı. Şimdi hatırlamıyorum. Ve Atatürk sanatın ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Zaten güzel bir konuşmasında da bir şey vardır. Her şey olabilirsiniz ama sanatçı
Sanatçı olamaz.
Sanatçı olamaz.
olamazsınız.
Evet.
Pek kıymetini bilmedi sanatçıların yöneticilerimiz. Yani ben uzun yıllardır, babamdan da kalma bir miras var bende. Çünkü babam da
Tabii ki.
Tabii.
30-40 senelik bir sanatçı.
Tabii.
Babamın babası da tiyatro ile ilgilenmiş.
O aileden, evet.
Aileden, evet.
Eski usta isimlerin kıymeti biliniyor mu? Biz bu soruyu 53 yıllık oyuncu Erhan
İstediğim paranın yarısı teklif ediliyor.
Siz.
Bu da beni kırıyor. Yani Tarkan'a 30 milyon veriyorsun bir reklama karşılık. 53 yıllık oyuncuya da bir 20 kağıt veriver yani.
Bir dakika.
20 bin lira mı
Evet.
20 bin lira.
istediğiniz rakam?
Evet.
Bölüm başına 20 bin lira istiyorsunuz ve size bunu vermiyorlar, öyle mi?
Evet. Tabii ki bu Türkiye şartlarında birçok insana itici gelebilir. Yani sen ayda bu kadar para kazanıyorsun ama ben tabii bunu 53 yıldan sonra ya da 40 yıldan sonra kazanmaya başladım.
Tabii.
O yüzden bunu çok görmeyin. Tabii ki asgari ücretle geçinen milyonlar var. Onları yadsımıyorum, saygı duyuyorum. Yani
Siz 20 bin diyorsunuz, onlar pazarlık yapıp 10 bin mi olsun diyorlar bölüm başı.
falan.
Meslektaşınız da 53 yıllık bir oyuncu, Türk tiyatrosunun usta isimlerinden, çok küçük
O çok küçük yaşta oyuncu oldu.
Evet.
Çocuk oyuncuydu, evet.
yaşta. Ve fakat Erhan Yazıcıoğlu'na bugün bir yapımcıdan ya da yapımcılardan giden tekliflerin ya abi 20 olmasa da bir 10'a düşürsek rakamı falan. <laughs> Biraz ayıp değil mi? Biraz saygısızlık değil mi?
Ayıptan öte bence. Hele herhangi bir sanatçı için, her sanatçı için de bir söz konusu da. Erhan da benim de çok sevdiğim bir kardeşimdir. Daha fazlalarına layıktır.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Yurt dışında, Hollywood'da özellikle yaş alınca değerleniyor. Bizde ise genç olsun, güzel olsun, yakışıklı olsun, oynasa da olur, oynamasa da.
Evet.
Dursun.
Ve dünyanın parasını kazanır o isimle.
Hem de nasıl.